Evet arkadaşlar, sorumuzda ilk sürati sıfır olmayan bir basketbol topunun sürtünmenin önemsenmediği, yani sürtünmenin sıfır kabul edildiği bir ortamda hareketini gösteren bir şekil verilmiş. Basketbol topu K noktasından harekete başlıyor, R noktasına kadar hareket ediyor. Ve burada bazı enerji dönüşümleri gerçekleşecek. İlk önce potansiyel enerji ve kinetik enerji nelere bağlıydı? Bunu hatırlayalım. Potansiyel enerji cisimlerin konumundan dolayı sahip olduğu enerjiydi. İkiye ayrılıyordu. Esneklik potansiyel enerjisi ve çekim potansiyel enerjisi. Bizi burada ilgilendiren çekim potansiyel enerjisi arkadaşlar. Çekim potansiyel enerjisi cismin kütlesine, yer çekimi kuvvetine ve yerden yüksekliğine bağlıydı. Hepsiyle doğru orantılı. Kinetik enerjisi ise cismin kütlesi ve süratine bağlıydı. İkisi de doğru orantılı. Kütlesi ve sürat artarsa cismin sahip olduğu kinetik enerji artar diyorduk. Burada bir dönüşüm gerçekleşecek. K noktasında basketbol topumuzun ilk sürati sıfır olmadığı için, yani top durmadığı için bir kinetik enerjisi var. Yerden 2h kadar yüksekte bulunduğu için bir potansiyel enerjiye de sahip. Bu nedenle A seçeneğindeki ifade doğrudur. Basketbol topunun K noktasında hem kinetik hem de potansiyel enerjisi vardır diyebiliyoruz. B seçeneğine bakalım. Basketbol topunun M noktasındaki kinetik enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisinden fazladır. Arkadaşlar topumuz K noktasından M noktasına doğru hareket ederken potansiyel enerjisi yükseklik azaldığı için azalacak. Bu enerji neye dönüşecek? Kinetik enerjiye. Yani top süratlenerek hareket edecek. En süratli olduğu nokta M noktası olacak. Bundan sonra basketbol topunun sahip olduğu kinetik enerjinin bir kısmı yükseklik arttığı için potansiyel enerjiye dönüşecek. Bu nedenle M noktasındaki kinetik enerji L noktasındaki kinetik enerjiden daha yüksektir. O yüzden B seçeneği de doğru bir ifade. Basketbol topunun hareket yörüngesindeki kinetik enerjisinde sürekli bir artış olur. Hayır. Potansiyel enerjinin azaldığı, yani yüksekliğin azaldığı yerlerde kinetik enerji artarken yüksekliğin arttığı yerlerde bu enerjinin bir kısmı tekrar potansiyel enerjiye dönüşeceği için kinetik enerji azalacaktır. C seçeneği yanlış bir ifadedir. D seçeneğine de bakalım. Basketbol topunun L noktasındaki potansiyel enerjisi, L noktasının yerden yüksekliği H kadar, P noktasındaki potansiyel enerjisinden azdır. P noktasındaki yükseklik 2H kadar olduğu için bu ifade doğru bir ifadedir.